Herkese selam arkadaşlar. Pet Simulator 99'un yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar neler yapacağız? Buradaki petlerimi görüyorsunuz. Bunlar bayağı bir kötü. Bu petlerimi halletmeye çalışacağım. Bu petleri yayından bir arkadaşımıza satmıştık galiba. Bilmiyorum, bir karışıklık oldu arkadaşlar. Petlerin son hali bu. Şimdi ben bu petleri arkadaşlar yan karakterime vereceğim. Gördüğünüz gibi 5.37 milyonda burada bizim elmasımız var. Şimdi bunu da yan karaktere vereceğim. Çıkarttığımız petleri arkadaşlar tam bu arada 100.000 tane yumurta açacağız. 100.000 tane yumurtanın size sonuçlarını göstereceğim. Fakat şöyle. Şimdi hemen bir enchantlara bakalım arkadaşlar. Burada hep Lucky 4'lerimiz var. Gördüğünüz gibi. Potlardan da arkadaşlar burada bizim Lucky 5'lerimiz vardı. Bu Lucky 5'lerden işte Lucky 4'lerden falan basarız. Fakat maalesef şu şans Game Pass'lerim yok. Yani hem Lucky hem de arkadaşlar Ultra Lucky. Fakat çok da sıkıntı değil arkadaşlar. Ben şimdi gördüğünüz gibi paramı hallettim. Şimdi 100.000 tane yumurtayı açacağım. Ardından tekrardan kayda gireceğim. Onları rainbow yapacağız arkadaşlar. Plazada satacağız. Sattıktan sonra arkadaşlar 5.37 milyon elmasımızı yan karakterimizden alacağız. Aldıktan sonra da bunlarla kendimize huge alacağız arkadaşlar. Yani bir nevi ticaret videosu olacak. Şimdilik ben hemen petleri açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterimi boşalttım. Sadece iki tane benim ilk oyunda kullandığım petim duruyor. Burada da arkadaşlar iki tane bana hediye verilen petler var. Onun haricinde arkadaşlar huge petlerim var. Elmasımı sıfırladım. Şimdi hep beraber yumurta açımına geçelim. Şimdi arkadaşlar tam 100.000 tane yumurtamızı açtık. Gördüğünüz gibi 90.000 tane arkadaşlar Prince Donkey çıkartmışız. 9963 tane de arkadaşlar Princess Dragon çıkarttık. 190 tane işte bunların shiny halinden falan. Bu Mythical Pet'ten de arkadaşlar yani Night Beagle'dan da 223 tane çıkartabilmişiz. Şimdi bence sonuçlar tamamen yani hüsran arkadaşlar. Ben çok iyi bir şey çıktığını düşünmüyorum. Çünkü hani çok iyi yani pot bastık. Tamam yani enchantlarımız 5 değil ama yani sonuçta 4. Yani hani 4 olduğu için hani sonuçta fena yani olmaması lazım. Ama tabii ki de buradaki en büyük faktör arkadaşlar, buradaki bizde şans yani Game Pass'inin ve Magic Egg'in, ondan sonra arkadaşlar Ultra Lucky'nin olmaması çok büyük bir etken diye düşünüyorum. Bence bunlar olsaydı çok çok iyi, bayağı bir yani kar ederdik diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hemen sizinle şöyle bir gidelim. Şimdi ben bunların hepsini bir arkadaşlar golden yapayım.
Golden yaptıktan sonra da arkadaşlar bunların hepsini rainbow diyeceğim. Burada şu shiny'leri falan yapsak mı? Ya şu şeyin bunu da yapalım ya. Şu 90.000 tanemizde golden yapalım arkadaşlar. 9000 tane oldu. Şimdi şunu da yapalım. Aslında benim yan karakterden şunu tamamlasak mı diye düşünüyorum 10.000'e ama hani tam şey olsun diye. Şimdi Rainbow makinasına geldim arkadaşlar. Şu Donkey'leri bir çevirelim. Bu Donkey'lerden sonra arkadaşlar şu Princess Dragon'ları da çevirelim. Şimdi arkadaşlar o 100.000 tane yumurtadan 100 tane Princess Dragon, 900 tane de Prince Donkey. Ya bence çok az ya. Yani bilmiyorum da şöyle bir düşündüğümde yani niyeyse bana çok az geliyor. Şu an satış fiyatlarını bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen plazaya gidelim. Hemen bir satış fiyatlarına bakalım. Şimdi arkadaşlar birazcık plazada geziyorum. Yani Princess Dragon'lar, işte bu Donkey'ler falan. Herkes tamamen kendi kafasına göre koyuyor. Tanesini 1K'ya koyan da var. Mesela buradaki arkadaş tanesini 350'ye falan koymuş. Yani bence normal gibi, yani ideal fiyat bence bu gibi geldi bana. Şu an daha geziyorum arkadaşlar. Yani 100 tanesi 35K'ymış arkadaşlar. Bizde de tam 100 tane var ama tabii ki de biz bunlardan kullanacağımız için aslında yani bilmiyorum, belki hepsini de satmayabilirim. Şimdi şöyle şey Donkey'lere bakalım arkadaşlar. Yani mesela bunu da 500'e yani koymuşlar. Şöyle bir bakalım. Başka var mıymış burada arkadaşlar? Mesela arkadaş burada 500 tane şey yapmış, koymuş 90K'ya. Şöyle bir bakalım etrafa. Mesela burada da tanesini 500'den koymuşlar. Şöyle bir bakalım. Bu yukarıda var arkadaşlar. Ha, bunu daha demin baktığımız zaten. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı fiyatlar böyle ama yani dediğim gibi bir karman çormanlık var. Herkes kendi kafasına göre koymuş. Mesela burada da 100 tanesini 25K'ya koymuşlar arkadaşlar. Yani acaba bunları böyle 25K'dan toplayıp da arkadaşlar 35K'ya falan mı satsak diye düşünüyorum da tabii öyle de çok uzun olur. Neyse arkadaşlar ben birazcık daha fiyatları gezeyim zaten. Pazarımızı kurduğumuzda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir plaza gezdim. Şöyle bir karara vardım. Bu donkeylerin tanesini yaklaşık yani 300'e falan satacağım. Bu Princess Dragon'ların da 400-500'e falan satacağım. Yani belki 500'e satarız. Ya fiyatlar çok değişik. Çok toplu satan arkadaşlara baktım. Yani Pro Plaza'ya da girdim arkadaşlar. Tabi orada fiyatlar bir tık daha ucuz. Orada çünkü hani binli binli falan böyle satıyorlar. Fakat biz parça halinde satacağımız için yani dediğim gibi bu donkeylerin aşağı yukarı tanesini yani 300'e falan satmayı düşünüyorum. Bu dragonları da 500'e satacağım. Şimdi hemen gidelim bakalım, standımızı kuralım.
Bakalım satabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi standımızı kurduk. Tanesini 700'den koydum. Merak ediyorum. Bir şey deneme yapmak istiyorum. Bakıyorum. Hani bakacağım arkadaşlar. Hani satılıyor mu satılmıyor mu? Şöyle yani 7K'ya koydum arkadaşlar 10 tanesini. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar şey dragonlarımız 7K'dan patır patır gitti. Vallahi gördüğünüz gibi son 10 tane kalmış. Hemen bunu da koyalım. Şimdi bunu koyduktan sonra arkadaşlar şöyle bir koyalım. Şimdi arkadaşlar buradaki donkeylerimizi satacağız. Şimdi arkadaşlar bayağı bir plazadayız. Yani 2 saat falan geçti. Yani satmak bayağı bir zor. Fakat en sonki fiyatlarımız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Donkey'in yani 50 tanesini 100K'ya satıyorum. Ondan sonra 100 tanesini de arkadaşlar 20K'ya satıyoruz. Zaten son bunlar kaldı. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık 225K elmasımız var. Hemen bunları satacağız. Bunları sattıktan sonra arkadaşlar yan karakterime verdiğim bütün elmaslarımı alacağım. Ondan sonra sizle beraber pro plazaları gezip kendimize huge almaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şunlar da satılsın. Ben tekrardan kayda gireceğim. Şimdi arkadaşlar bütün petlerimizi sattık. Şimdi Pro Plaza'ya geldik. Buradan kendimize huge bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık 7,5 milyon elmasımız var. Ben yaklaşık 7 tane arkadaşlar Happy Rock almayı düşünüyorum. Tabii şöyle bir bakalım, eğer yani güzel bir şeyler bulursak, düşürürsek yani onları da alırız. İlla Happy Rock diye olacak bir şey yok. Fakat şöyle bir dediğim gibi ben birazcık bir plazaları gezeyim. Şöyle bir bakayım. Neler var neler yok. Şöyle güzel bir şey bulduğumuzda kayda girerim. Şöyle arkadaşlar bir tane buldum ama bunu alsam mı almasam mı kararsız kaldım ya. 950K'ya şöyle alalım ya. Çok da önemli değil. Zaten normal Happy Rock'lar 1 milyon arkadaşlar. Yani 1 milyon ona verene kadar 950 de ona veririz. Aynı şey zaten. Çok bir farkı yok. Şöyle arkadaşlar 1 milyona varmış. Hemen şunları da bir alalım. Fazla zaman kaybetmeyelim. Zaten yaklaşık 5-6 saattir yani plazadayım. Çok yoruldum. Yani hem videoyu da yetiştirmem lazım. Yani zaten normal satış fiyatı 1 milyon arkadaşlar. Hani şimdi trade atıp hani pazarlık yapmayı falan istemiyorum. Yani bir 50K için yani o kadar çok uğraşmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar 4 tane daha alacağız. Şöyle son halimizi bir göstereyim. Şimdi o zaman ben huge aramaya devam. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane daha varmış. Hemen bunu da alalım. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Şöyle bakalım, bayağı bir huge'ümüz oldu. Yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen burada 2 tane daha buldum. Bunları da alacağım arkadaşlar. 1050 çok önemli değil. Yani 50K, 50K, 100K fazla verdik. Çok sıkıntı değil. Çok beklemek istemiyorum. Şimdi son bir tane daha alacağız arkadaşlar. Ben hemen onu da bulayım. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan son Happy Rock'ımızı da alalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi aldık.
Şimdi hemen bir değerlendirme yapmak için normal server'a geçiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bir kısa özet geçelim. Videonun başında bildiğiniz gibi toplamda 100.000 tane yumurta açtık. Fakat pek istediğimiz gibi olmadı. Bunun sebepleri tabii ki de yani şans Game Pass'lerimizin bence olmaması. Şans Game Pass'lerimiz ve yani Magic Egg eğer yani olsaydı daha fazla gelir elde ederdik ama sıkıntı değil. 100.000'den arkadaşlar yaklaşık 275K gem elde ettik. Bence oldukça az. Yani VIP'de vesaire kasılmak daha mantıklı bence. Şimdi arkadaşlar videonun ikinci kısmında da gördüğünüz gibi plazadan yani huge petler aldım. Toplamda gördüğünüz gibi yani yanlış saymıyorsam herhalde bir 17 tane huge'umuz oldu. Gelişmeye devam ediyoruz. Ondan sonra bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. 1K olacağız. 1K yani olmanın şerefine Discord'da çok büyük bir çekiliş var. Bence şimdiden yerinizi alın. 1K olduğumuzda arkadaşlar çok güzel bir çekiliş başlatacağız. Bilginiz olsun. Çekilişe katılmak için Discord adresimizin linki aşağıda var. Discord'umuza gelebilirsiniz. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.